Her zaman beraberiz. Derneğimizin başkanı o da birkaç kelime söylesin.
Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor. Sizler de uzun yoldan geldiniz. Gerçekten emek verdiniz. Hakkınızı hepiniz helal edin. Burada tekrardan bizim yalnız olmadığımızı gösterdiniz arkadaşlar. Biz biriz, beraberiz. Hak ve adalet için bu hafta da Bursa'dayız. İnşallah haftaya da Ankara'da olacağımızı beyan ediyoruz. Hepinizi tekrardan Ankara'ya davet ediyorum. Hepiniz Ankara'ya da, Ankara'da da sesimiz olur. Biz beraberiz. Bu mücadele için sonuna kadar çalışacağız. Sonuna kadar emek vereceğimizi unutmayın. Geldiğiniz için tekrardan hepinize saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, Bursa WhatsApp gruplarına dahil olalım. Aşağı yukarı bin beş yüz bin altı yüz kişiyiz. İl il, ilçe ilçe ayrı ayrı gruplarımız var. Bunlara bizlere ulaşın, gruplara dahil olalım. Gruplardaki gelen bildirilerle hareket edeceğiz. Ziyaretlerimiz ve saha çalışmalarımız devam edecek. Biz bitti demeden bitmeyecek. Eninde sonunda biz bunu başaracağız. Emin olun. Arkadaşlar, yan tarafta lokma dağıtılıyor. Hepiniz oradan lokmaları alabilirsiniz. Ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha diyorum. Bu arada ilerleyen dönemlerde buradan bir sonuç alamazsak, hani bir şey çıkmazsa şöyle bir düşüncemiz var. Bütün staj ve çırak mağduru kardeşlerimizin S S K kartları ya da S S K numaralarının üzerine bir kağıda yazıp, dilekçe yazıp, şahıs dilekçesi yazacağız. En az bir milyon dilekçe toplayıp Büyük Birlik, Büyük Millet Meclisi aynı zamanda hükümetimize, iktidar partilerimize bu dilekçeleri vereceğiz. Ve imza kampanyası başlatacağız. Bu önümüzdeki hedeflerden biridir arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağınıza sağlık. Bir dahakine görüşmek üzere inşallah.